Merhaba arkadaşlar. Üçüncü konu harflerin başta, ortada, sonda yazılışları. Kur'an-ı Kerim'i sağdan sola doğru okuyup yazıyoruz arkadaşlar. Harfi tanımanın en iyi yollarından birincisi noktalarının sayısı ve konumudur. B harfinin bir noktası vardır ve altındadır. Nun harfinin bir noktası var ve üsttedir. F harfinin 3 noktası vardır ve üstündedir. Şın harfinin de 3 noktası vardır ve üstündedir. Nasıl ayırt edeceğiz? Bakın, şın harfinin 3 tane çıkıntısı var iken F harfinin bir tane çıkıntısı vardır. Cim, H, H harfleri üçüzdür. Cim harfinin noktası altında iken H harfinin noktası yoktur. Hırlatmalı H'nın ise noktası üstündedir. Şöyle bir çıkıntısı olması gerekirken tabiri caizse kuyruğu düşmüştür. İkincisi, kendinden sonraki harfle birleşmeyen harfleri bilmek gerekir arkadaşlar. Elif, Dal, Zel, Ra, Z, Vav harfleri kendinden sonraki harflerle asla birleşmezler. Dolayısıyla ortada sonda yazılışları aynıdır. Elif harfi hemze şeklinde yazılacak ise altında şöyle bir çıkıntısı olur. Bir önceki ve bir sonraki harfe birleşir. Gördüğünüz gibi elif harfi bir sonraki harfle birleşmeyen harflerdendir. Eğer birleşecek olursa şöyle bir çıkıntısı olması gerekir ki bu lam harfinin özelliğidir. Hemze bu şekilde yazılmıştır. Altına şöyle bir destek konmuştur arkadaşlar. Buradaki şu çıkıntı bir önceki harf ile birleştiğini gösterir. Bir sonraki harf ile birleşen harflerimizin tabiri caizse kuyrukları düşmüştür. Bakın, sad harfinin, dat harfinin de kuyruğu düşmüştür. H harfimiz ortada yazılırken yaprak şeklinde yazılır arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayalım. Harflerin sonda yazılışı, elif harfimiz bir önceki harfle birleşir, bir sonraki harf ile birleşmez. Şuradaki şu çıkıntı bir önceki harf ile birleştiğini gösteriyor arkadaşlar. Bakın burada da aynı şekilde. Harflerin sonda yazılışları ile harfin kendi yazılışı aynıdır. Hepinize başarılar diliyorum. Destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.